Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle güzel bir modelle karşınızdayım hanımlar. İki sırada giden sıralı bir model. Alt zürafasını yaptım. Üstüne de böyle iki renk bu modelimi başladım hanımlar. Çok güzel çıtı pıtı. Yazmama da çok yakıştı. Bugün bunun yapılışını size göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım hanımlar. Evet hanımlar, ben zürafasının hepsini yapmamıştım. Şöyle oyamı yapacak kadar biraz zürafa yapayım. Ondan sonra oyamın oyamı göstermeye geçeceğim. Zürafayı aslında göstermeme gerek yoktu ama şöyle az bir şey oyamı yapacak kadar. Ben zürafamı yaparken böyle iki defa doluyorum. Daha böyle dik güzel duruyor bana göre. Evet hanımlar, bu kadar yeterli. Şimdi şu kahverengi ipimi alayım. Evet hanımlar, ipimi taktım. Şimdi oyamın yapılışına geçiyorum. Zürafamın içine döndüm. Şimdi buraya dört tane pırpır yapacağım. Şu düğüm attığım ipi de içinde bırakıyorum hanımlar. Sağlam olsun diye. Hem de ip ucu göründüğü zaman güzel durmuyor. Üstünü biraz işliyorum, sonra kesiyorum ipimi. Evet, şimdi kesebiliriz. Şimdi hanımlar tekrar bu pırpırlarımı iğnemin ucuna, iğneme takıyorum. Topluyorum. Tekrar o pırpırlarımın üstüne üç tane topladığım pırpırlarımın üstüne üç pırpır daha yapıyorum.
Şöyle. Bir zürafa atlayıp ikinci zürafama ipimi indiriyorum hanımlar. Şöyle geniş bırakmayalım ki güzel olmaz. Şöyle. Şimdi hemen yandaki zürafama batıyorum. İçine dönüyorum. Tekrar dört pırpır yapıyorum. Şimdi pırpırlarımı iğneme takıyorum. Topluyorum. Topladığım pırpırlarımın üstüne ucuna üç pırpır daha yapıyorum. Şöyle bir pırpır bir zürafa bırakıyorum. Arada ikinci zürafama iniyorum hanımlar, indiriyorum ipimi. Şöyle. Hemen yandaki zürafama batıyorum. Zürafamın içine dönüyorum. Çok kolay, çok gösterişli, kalıp gibi duran bir model hanımlar. Tekrar dört tane pırpır yapıyorum.
Tekrar iğneme takıyorum pırpırlarımı. Topluyorum. Topladığım pırpırlarımın ucuna üstüne üç tane pırpır daha yapıyorum. Evet hanımlar, şimdi modelim hep aynı şeyde gittiği için şimdi sizleri de sıkmayayım ben. Biraz daha şu kahverengi modelimi ilerleteyim. Sonra tekrar görüşelim hanımlar. Evet, evet hanımlar. Oyamı tamamladım, geldim. Bitmiş hali böyle hanımlar. Çok güzel gösterişli bir model, çıtı pıtı, kolay, çok da güzel kalıp gibi duruyor. İnşallah beğenirsiniz. Anlaşılır güzel bir video olmuştur. Şöyle şu açık rengi görünsün diye öyle yaptım hanımlar. Şey krem olduğu için. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.